Herkese selam arkadaşlar. Bugün gene Minecraft oynuyoruz. Evimi bitirdim gördüğünüz gibi. Cam falan ekledim. Roa da var bu arada. Evimi bitirdim, cam falan ekledim, yerleştim. Sonra bölüm dışı demir falan topladım. on altı tane demirim oldu. Ve bugün evimizin altına tarla yapacağız. Roa da geldi. Ben şuradan başlatıyorum. Şuralara su koyarım. Buraya su koyacağım. Buraya ekerim. üç, dört. Tekrardan da şuraya su koyarım. Roa da orada geziniyor. Tam oldu mu bura? Oldu, tamamdır. Şimdi kaç aralık bırakmıştık? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Evimin altına şöyle bir tarla yapmak istiyorum. Yemek ihtiyacımızı karşılamak için. Bir de e, çiftlik yapmayı düşünüyorum bu bölüm. Şimdi çapa lazım bize. Kova yapmıştım ben, bölüm dışı demir falan buldum, kömür. Benim krallaştırıcı yürücüm var da alamıyorum su ha. Şuradan şöyle alayım. Şuraya bir şu yakına sınırsız su kaynağı bir yapayım. Oradan buraya zor olur. Sınırsız su kaynağını elde ettim. Şimdi buradan direkt daha kolay bir şekilde suyu koyabileceğiz. Suları doldurduk. Şimdi çapa yapıp şuraya da bir toprak koyayım. Güzel durmuyor. Şimdi çapa yapmamız lazım bizim. Hemen bir çapa. Şuradan hemen bir çapa alalım. Şimdi bizim on bir tane buğday tohumumuz var.
on bir tane, on iki taneymiş. Yetmeyecek. Biçtikçe artık gelir. Şöyle bir tarla oldu. Daha buğday çıkınca buraları büyütürüm. Tarlamız böyle oldu. Şu an çiftlik yapamıyoruz çünkü samanımız yok. İnekleri getirmek falan için. Şimdi bir maden hazırlığı yapıp madene inmemiz lazım. Benim iki tane demirim var. Şimdi bence madene inmemiz lazım. Üstümdekiler bunlar. Şu botumu giyeyim. Şimdi bence maden hazırlıklı değiliz. Hiç değiliz hatta. Ba- taş kazmaları yapıyorum. İki tane taş kazma yeter bence. Bir tane kürek, iki tane kürek. Yemeğimiz var. Tamamdır. Madene inebiliriz. Şöyle su, su alamadık. Heh, su aldık. Şimdi bir maden yapalım. İnşallah ölmeyiz de bizim kalkanımız yok. Kalkan yapabiliyoruz mu? Kalkan kaç demirle yapılıyor? Bir demirle tamamdır. Bizim demirimiz var bir tane. Hatta şunları direkt alayım. Odun yokmuş ya. Öldük. Öldük arkadaşlar. Eyvah. Kalkan yapmak için odun toplamaya giderken madene düştük. Madene düştük. Eşyalar şu anda gözükmüyor. Eyvah. Eyvah. Yine eyvah. Hemen şuradan aşağıya atlayıp eşyalarımı hemen almam lazım. Hadi. Eşyalarım inşallah gitmiş. Eşyalarım nerede? Eşyalarım nerede? Bizim eşyalar nerede? Ölüyoruz. Gene ölüyoruz. Biz nereden düştük hiçbir fikrim yok. Ne taraftandı? Hemen çık yukarı.
Gene öleceğiz ya. Eşyalarım gitmesin. Sıfırdan başlarız yoksa. Ben burada öldüm değil mi? Tam burada öldük. Aşağıya doğru hemen kazam. Eşyalarımı orada gördüm. Hadi. Örümcek geliyor. Sakın örümcek. Örümcek sakın. Buraya kadar geldik. Çabuk topla, çabuk topla, çabuk topla. Kılıcım geldi. Düşmanlar saldırıyor. Allah! Aa! Sandıkta hiçbir şey yok, bir şey yok. Sandıkta hiçbir şey yok. Vallahi bir kazma, kürek, hiçbir şey yok. Eşyalarım her an gidebilir. Daha demin indiğim yerden gideceğim. Hızlı olmam lazım. İskelet var. Atladım. Camımızı do- Hadi başarabiliriz. Topla topla topla. Topla topla çabuk çabuk çabuk. Hiçbir şeyim gitmesin. Artık indik, maden yapak bari. Odun kır odun kıracaktık, şey yapacaktık da. Artık indik, gazamız mübarek olsun. Şuradan demirlerle başlayak.
Eşyalarım gidecek diye çok korktum. Neyse ki gitmedi. Şunu şuraya al. Aha, bir şey var şurada. Geçen bölümde bunu görmüştük. Yavaştan aşağıya inebilir miyiz? Atlayabilir miyiz sizce? Neyse, su koyayım. Kılıcımı yanıma almamışım. Zombiler arkamda. Oha! Kaç tane zombi geliyor? Bunun adı manşet miydi neydi ya? Manşet bulduk galiba. Adını tam bilmiyorum. Altınlar altınlar var da sandık bulsak iyi olur. Ben bir kılıcımı yanıma alayım be. Çapa ben ne alaka, ne almışım? Çapayı niye almışım ya? Aha, burada odunlar var. Odun kırıp hemen kalkan yapabilirim kendime. Meşale meşale hiçbir şey almadım ya. Bayağı bir odun kırayım şuradan da bir kalkan yapmamız lazım crafting table'da. Aşağısı var bunun. Yukarı hiç çıkmak istemiyorum. Zombiler kaynıyor. Burada bir şey yok. Hemen şu odunları alayım da kalkan falan ya- yapabilirim. Örümcekler var. Tamam. Sakin. Aşağıda ne var? Bir şey yok. Düşeceğiz, düşeceğiz. Bir blok alayım da elime. Şu suyu bir kapa. Hiçbir sandık bulamadık. Ne boktan bir yermiş bura. Şu tarafa doğru buradan mı geldik lan? Örümcek var. Creeper. Allah. Patladı. Örümcek öldü, tamam.
Yukarı bir çıkak. Hiçbir sandık bulamadık, inanamıyorum ya. Bari rayları toplayak. Sandık bulduk bu arada. Altın elma falan verdi. Bir şey yok, tamamdır. Demir, kömür iyi olur. Meşale, oy bize meşale lazımdı. Önümüzü göremiyorduk. Tamam, altın elma. Helalsin. Şunları da alalım. Şimdi meşaleyi elimize alalım. Başka sandık, burada da sandık var. Tamamdır, sandıkları yavaştan bulduk. Demir kazma verdi. Demir kazmamız yokmuş bu arada. İyi oldu. Meşale. Üstümüz bayağı bir doldu. Buraya kadar gelmişken demirleri de toplayak. Burada bir şey yok. Altın hiç almadım ben. Bir altın mı alsak ki? Şimdi gereksizleri şuraya bir atayım. Tamam. Başka. Şu meşaleleri şöyle birleştirsek. Altın botumu. Aha, ben kasklarımı falan takmamışım. Şimdi fark ettim. Devam. Burada bir şey yok, geri dönek. Demirleri alak. Lavın oraya gitmedik. Şu lavın oralara gidek. Şuralarda da bir şey var. Burası bayağı büyük. Şu lavın oraya gitmek istiyorum ben. Açık. Aha, lavın orada sandık var. Şu lavı bir kapatak. Yanabilme ihtimalimiz var. Şuraya gidek bunun altından sonra. İnşallah elmas melmas bir şey çıkar. İsim etiketi çıktı. Parlayan meyve isim etiketi iyi. Altın. Rayları da alak dursun. Şu yukarılarda bir şey var mı? Aynı yere geldik gene. İlerisi hayır alamet değil. Gördüğünüz gibi. Ben hemen crafting table yapıp bir kalkan yapmam lazım. Creeper mı Reaper var bayağı ileride. Şimdi şu ekmeği şuraya koy.
Bir tane kalkan yaptım. Meşale koyamayacağız çünkü ileride baya bir creeper var. Her an ölme şansımız var. İskelet geldi bile. Geldi. Nerede iskelet? Şurada dursun o. Kapadık. Canımızı doldurak. Burada creeper falan vardı. Nerede lan? Allahu Ekber. Elmas vardı orada galiba. Patladı. Hayır ya. Elmas vardı galiba orada, patladı creeper yüzünden. Kılıcım da kırıldı. Baltaya geçiyoruz. Patlamamış. Hayır. Elmas. İlk elmasımız. İlk elmasımız hayırlı uğurlu olsun. Demir kazmayı ver bana. Lapis lazuli. İlk elmasımız hayırlı uğurlu olsun. Bir tane çıktı. Niye atabilirim üstünden? Şu pancar tohumlarını atayım. Elmas, elmas vermiyor. Ha. İlk elmasımız hayırlı uğurlu olsun. Bence artık yukarı çıkmamız lazım. Bir dahakine Roa ile gelmemiz lazım buraya. Ben bir şuradan bir yukarı doğru çıkacağım. Tamam ya, buralarda da bir şey yokmuş. Bunun yukarıları da var. Aha, bir tane daha sandık bulduk. Bunu açtık mı ki biz? Bir bakalım. Bunu açmamışız da çok bir şey yok. İsim etiketini alırım. Kömürleri alırım. Ekmekleri alırım. Şunları alırım. Diğerleri kalsın. Buraya dediğim gibi Roa ile gelelim. Burası bayağı büyük. Ben aslında çiftlik falan yapacaktım da samanımız olmadığını görünce bir madene inek dedim de. Buradan çıkak artık. Allah, üstümüze su, oha, sudan çıktık. Aha, buradan çıktık. Bizim ev orada. Çok iyi. Evden uzak bir yerden çıkarız diye düşünüyordum da. İyi ya, evin hemen oradan çıktığımız iyi oldu. Oh, güzel bir macera yaşadık bu arada. Şu demirleri hemen ısıtalım. Bayağı bir kömür de topladık. İlk elmasımızı bulduk arkadaşlar. İlk elmasımız. İlk elmasımızı bulduk. Videonun sonuna geldik. Abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize güle güle. Hoşçakalın. Bye bye.